Furkan Bey, ödül törenimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Üniversite öğrencilerinin seçtiği bir ödül töreni var. Aynı zamanda organizasyona da çok iyi destek oldular. Böyle bir gecede burada bulunmak nasıl bir duygu sizin için?
Böyle bir gecede MüzikOnair'ın onuncu yılını bitirdiği, devirdiği bir ödül töreninde bulunmak benim için çok mutluluk verici bir şey. Aynı zamanda Maltepe Üniversitesi'nde olmak başka bir yerden benim için mutlu edici, sevindirici bir şey. Çünkü Marmara Koleji'nde yıllar önce basketbol oynamıştım. Şimdi yıllar sonra tekrar buraya gelmek, bu koridorları görmek benim için çok anlamlı. O yüzden teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Bu yılda aslında iki tane filminiz çıktı. Bir tanesi de şu an izleyebiliyoruz, Cadı.
Evet. Şöyle, Cadı filmi ilk iki haftada birinci geldi. Bu bizi çok sevindirdi. Ama öte yandan farklı bir janraydı Cadı filmi ve bu janranın Türk seyircisinde kabul görmesi ekstra bizi mutlu etti. Derun filmimiz de henüz festival geziyor. Daha vizyona girmedi. Ama en son Türkiye'deki festivallere de katıldıktan sonra vizyona girecektir.
Sizin de aslında sanat filminde hem oyunculuğunu hem yapımcılığını üstlendiğiniz, yapımcılığı yapmak, işin mutfağında olmak nasıl bir duyguydu?
Yani yıllardır hep kamera arkasında olmak istemişimdir zaten. Bu da benim için güzel ve anlamlı bir adım oldu diyelim. Buradan sonra da devam edecektir.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.